Evet, sahneye şimdi performansı merak ettiğim bir isim çıkacak. Heyecanla bekliyorum. Alkışlarınızla Poyraz geliyor.
Hadi Deli Poyraz!
Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Tezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Tezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, yoldaşlara emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, yoldaşlara emanet. Tezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Tezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Burası da
Asfalt değil Halil'im,
aman bir tez yalısı.
Yüreğime ateş saldı, aman kurşun yarası. Çok teşekkür ederim.
Poyraz, senin müzikle aran nasıl?
Benim müzikle hiç aram yok Acun Bey. Bunu da belli ettim bence. Elimden geleni yaptım.
Yok, güzel performanstı.
Evet, buradan bütün Bodrum'a selam olsun.
Poyraz'ın puanları gelecek. Şimdi hazırlanıyor. Buyurun.
O pehlivan.
84 puan alıyor.
10 puan verenlere soralım hemen.
Çok teşekkür ederim.
İlayda 10 puan verdin. Seni dinleyelim.
En sevdiğim türkülerden birisi Acun Bey. Bunu da çok güzel yorumladı Poyraz arkadaşım. Onun için 10 verdim.
İsmail.
Gerçekten çok sevdiğim bir şarkı. Sürekli dinlediğim bir şarkı. Güzel de yorumladığını düşünüyorum. O yüzden 10 verdim.
Tebrik ediyoruz. Poyraz'ı alkışlarla yerine alıyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.